Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video içeriğim var arkadaşlar. Direkt konuklarımı davet etmek istiyorum. Erdoş'um gel yanıma. Bunun adı Erdoş'tur. Bu benim kuzenimdir. Adı da Erdoş'tur. Direkt videomun içeriğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Erdoğan. Bileklik daha direkt göstereyim arkadaşlar. Bekle. Ters çevir oğlum.
Mira... Ben de çevrildik.
Arkadaşlar.
Mirabel yazıyor.
Arkadaşlar. Nerede? Mirabel Otel. Mirabel Otel'deyiz değil mi? Göster kap kamerayı.
Mirabel Otel.
Biz burada kalıyoruz arkadaşlar, Mirabel Otel'de. Başka otellere girmeye çalışacağız ve orada parti vermeye çalışacağız arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar geldik. Gördüğünüz üzere şu otele gireceğiz arkadaşlar.
Aga dur, ışıktan gözükmüyor.
Buradan, buradan gözüktüğüne böyle bakmayın arkadaşlar. Bu otel yani böyle gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar.
Şuradan mı gireceğiz?
Böyle gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Öyle büyük ve öyle güzel bir otel ki birazdan görürsünüz. Haydi sizi oraya götüreyim. Evet arkadaşlar geldik. Yapacağımız, keşfedeceğimiz yere geldik arkadaşlar. Keşfedeceğimiz otele geldik. Burada mükemmel bir şeyler oluyor. Bizim oteli de gösteririz biraz sonra isterseniz. Haydi bakalım gitmeye başlayalım. Evet arkadaşlar hadi gitmeye başlayalım. Gelin gelin gelin. Gelin arkadaşlar. Mükemmel şeyler var. Bizim otelle bu otelin arasında bayağı bir fark var. Göreceksiniz. Gelin arkadaşlar gelin gelin gelin. Ağacıya bakın arkadaşlar, bu ne lan? Burada yıkmışlar.
Oğlum bu ne?
Burada yıkmışlar. Gelin. Öf. Devam edelim. Gelin gelin gelin.
Allah.
Erdoğan gel oğlum. Fotoğraf falan çekiyorlar. Gelin. Arkadaşlar mükemmel olacak. Göreceksiniz. Mini zoo var burada. Mini zoo.
O ne demek, açıklar mısın bize Efe?
Mini hayvanat bahçesi.
Воды набрать.
At bile var. At bile var. Fil bile var. <laughs> Evet arkadaşlar. Buralarda oğlum buralar kalma yerleri çok otantik durmuyor mu?
Efe senin
Gelin bizde. Gelin gelin. Arkadaşlar bu arada Antalya Alanya'dayız. Antalya Alanya'daki bir oteldeyiz. Otelin adı Angelina. Hadi gidelim.
Angelina değil miydi oğlum?
Angelina. Gelin buralar, gelin buralar, gelin buralar.
Oğlum önüme bakarak çekemiyorum.
Gel oğlum gel Erdoş.
Ne- nereye çıkıyorsun lan?
Mükemmel bir otel. Arkadaşlar labirent gibi. Oteli git git çözemiyoruz bildiğin. Yanlış yerden gidiyoruz.
Я реально вижу, что они смотрят. Это вообще
Arkadaşlar bir sürü insanlar var, bize bakıyorlar.
Adam leş gibi iş. Evet.
Garip.
Oğlum sen kameraya geçsene.
Garip arkadaşlar.
Lan geç.
Erdoş gel. Çok garip. Gelin şimdi benimle mükemmel bir yere gidiyoruz.
Keşke sıfır Türk olsa.
Evet gerçekten. Mini Zoo'ya geldik. Mini Zoo.
Bu ne oğlum?
Mini Zoo'ya geldik. Gelin gelin. Ay bu fil demişim lan. İnek. Kuşun devesi. Develi kuş. Develi kuş. Hayır. Gelin arkadaşlar. Burada bir tane daha bir develi kuş.
Oğlum bu sinirli, bu sinirli.
Ne kız? Burada bir filimiz var. Fil. Fil.
Oğlum önden çok kötü. Otursan Erdoğan. Biriniz oturun.
Erdoğan otur. Filimiz var.
Lan hadi. Hadi.
Hadi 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 hadi. Mükemmel bir otel. Mükemmel.
Aga şunu çıkart şunu.
Çıkamadı. Babalar sözünü tutar kardeş. Kırılacak lan mı? No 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 no. Atımızı göstereyim. At. At gibi at. Onun adı at. Arkadaşlar burada şeyler var. Adını unuttum bu çizgi filmin. Adamımız. Adamı. Şu adam bunları vuruyor normalde. Şu o çıkık olan normalde buradaymış. Şu çıkık olan normalde buradaymış. Çıkart çıkmış, o yüzden buraya almışlar. Ben de artık silah tutuyorlar. Ne satayım. Arkadaki eğlenceyi gösterelim. Şöyle mezenek. Mükemmel bir eğlence oluyor. Etrafı göster kanka. Uy. Mükemmel mükemmel. Kameraman değişikliği yapıyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar geldik. Bunun adı Ali Adı Aliş.
Adam.
Kameraman değişikliği yaptık arkadaşlar. Erdoş kameraman oldu. Hadi arkadaşlar.
Çek çek. Çek şunu çek.
Şuraları göster, şuraları. Baksana.
Ben kameraman olamıyorum.
Çok güzel gözüküyor odalar, modalar, her şey mükemmel gözüküyor. İnsanlar da garip garip bakıyor. Onun adı Aliş. Arkadaşlar zaten tava dondurma sorduk. iki yüz T L dedi. Küçücük şey. iki yüz T L. Nasıl olabiliyor oğlum?
iki yüz T L olur mu ya?
Kaç euro ediyor?
Çek çek. Çek bir milyon izlenme çek.
beş euro ediyor mu? beş euro.
Çek.
Arkadaşlar yer aynı halı saha yeri gibi. Kramponum olsa direkt kramponum olsa direkt şey olur. Arkadaşlar bazı aksaklıklar çıktı. Bazı sorunlarımız çıktı şu anda. Yarın size oteli, havuzlarını falan şey yaparken de göstereceğiz.
Sabah göstereceğiz. Sabah sabah.
Sabah gösterip sizi eğlendireceğiz. Hadi bay bay şimdilik.